Aldı, Kudüs'e getirdi. Orada Peygamberin çocukları oraya uzattı. Burada her dakika bir başka sakallı burada, çapraz tarafında. Bunlarla bakıyor. Onlar ne yapıyor? Dünyayı kan gölüne gidiyor. Onun için ayrılıklarımız fikirlerine kalıyor.
العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما.
Küllü nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Kıymetli Müslümanlar, hepimizin en son geleceği noktadayız. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu annemize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Bizler de onun haliyle hallandığımız zaman bizi de böyle güzel bir şekilde uğurlayabilecek emanet bırakabilmeyi bizlere nasip eylesin. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Tekrar nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Tekrar nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Ahirete taalluk eden haklarınız varsa bir daha geri almamak üzere helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hem şahitliğinizi hem de iyi dileklerinizi makbule kabul eylesin. Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.